Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Jeep Simülatör oynuyoruz. Daha fazlası gelmesi istiyorsanız ne olursunuz Allah rızası için bu videoya 100 abone ve 100 like gelirse çok sevinirim. O halde hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada bir sonraki videomuz ev turu olacak. Evimi turlayacağım ama şimdi göstermeyeceğim. Videoda göstereceğim. Evet, ilk önce şimdi oynayalım. Ben de ilk defa oynuyorum. Şimdi tuşları öğrenelim. W ileri W ve S ile gidiliyor. Evet. Bravo. Ehliyetimizi biz kasaptan aldık. Arkadaşlar shift ile gideceğim ben. Uhu. Vun. Tamam, geldik. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir araba kullanma tarzıdır? Dur şöyle mi? Evet. Evet, başardım. Ama çarptı köşesi. Evet, diğer level. <laughs> Ya araba kullanmak bu kadar zor mu arkadaşlar? Araba kullananlar varsa yani. Buna oha diyebilir yani. Araba kullananlar böyle araba kullanana vallahi helal olsun. Mesela bana helal olsun. Çok kolay böyle kullanmak. Ama bayağı tuşlar bayağı zor arkadaşlar yani. W ile S. Bu arada oynamak isterseniz 1001 oyun diye bir site var. 1001 oyun. 1001 oyunun şöyle arama kısmında Drive Mod yazarsanız çıkar. Bir de W ve S ile oynanıyor. Bana zor, çok zor kontrolleri. Woohoo! Hadi be, ters takla atacağım arkadaşlar. Dur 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 dur. Hadi be, restart bekle. Restart, ters takla atacağım burada. Bakın bakın. Bak bak bak. Vun. Oy, attım da suya girdim. Durun bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. Hay. <laughs> Sürücü öldü. Evet, yaptık arkadaşlar. Evet, ters takla attık. Videodan sonra ben de izleyeceğim. Çok merak ettim. Diye. What the? Minecraft'ta mı döndük gençler? Bu ne arkadaşlar? Bu daha zormuş. Abi bu ne, limuzin gibi. Hayır hayır hayır. Dur bekle, bir gaz olacağım. Uy, ha. Arkadaşlar böyle araba mı olur ya? Hadi hayır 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 ya hayır ya. Böyle arabaya ben de. Hayır hayır hayır.
Heh be. Ay şükürler olsun. Ya her gün araba değişiyor. Uhu, oha duvar kırdık. Oha duvar kırdık. Arkadaşlar ne kadar manyağız. Duvar kırdık. Aa duvar kırdık bir daha. Oha. Duvar. Abi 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 abi. Abi abi. Yavaş yavaş. Hadi yavaş. Ya ya. O kadar gittik. Tamam sakin. Ya abicim nasıl gideceğiz biz bununla ya? Özür dilerim arkadaşlar. Bu kadar yavaşım. Arkadaşlar bu bölümü geçenler vallahi bana linkini atın yorumlardan. Ben vallahi yemin ederim. Ya şimdi hızlanmamı istiyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle yapacağınız oyuna ya. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu arabayı nasıl kullanacağız ya biz? Hızlan bu. Hayır arkadaşlar nasıl geçeyim yani? Bu arabayı verdiniz bana. Allah sizin. Bu oyun yapan oyunculara sesleniyorum. Sizin yapacağınız oyuna ben ya. Arkadaşlar başka bir oyun oynayabilir miyiz acaba? Bu nasıl bir oyun, psikolojim bozulacak. Hayır. Ya nasıl bunu bekliyorsunuz? Şu bölümü geçeyim sonra videoyu kapatacağım. Yemin ederim. Hadi kardeşim. Hadi canımın kardeşi. Hadi. Hadi. Vallahi bu oyunu yapan herhalde psikolojisi. Arkadaşlar ben bu videoyu kapıyorum. Vallahi bu videoyu çekemem ben. Arkadaşlar vallahi bu videoyu çekemem. Yeter ya. Yok çekmiyorum abi. Çekmiyorum. Ha, sen de dur be. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.